Evet, yani onlar <clears throat> öyle yastu bi mustasilin lil küfri mustalimi, onlar kızgın ve kökten sökücü darbeleri küfre vuruyorlardı. Hatta öyle ki gadet milletül İslami, İslam milleti saret yani vehye bihim, tabi milletten maksat burada bizim kullandığımız millet anlamında değil, din anlamında. Yani İslam dini öyle oldu vehye bihim. O din onların sayesinde min ba'di gurbetiha, garip iken gurbetinden sonra o ne oldu? Gadet mevsuleter rahimi. O mevsulet gadetin haberidir. Gadet çünkü saret anlamındadır. Yani saret o İslam dini oldu. Mevsuleter rahimi, akrabalık ilişkisi kurulan biri oldu. Yani önceleri yabancı iken, yalnız iken ne oldu? Onunla ilişki kurulmaya başlandı. Yani şundan ki İslamiyet bir nevi bir insana benzetilmiş. Bir insan garipken nasıl yalnızdır, savunmasızdır. Sonra güçlenince veya hamileri olunca, taraftarları olunca artık millet onunla ilişki kuruyor, efendime söyleyeyim şey oluyor. İslam'ın izzetini de ona benzetmiş yani. Mevsuleten rahimi mekfuleten ebeden minhum bi hayri ebi ve hayri ba'lin felem teytem ve lem teimi diyor o İslam onlar tarafından kefalete alındı. Mekfuleten kefalete alındı. Onlar bi hayri ebi. Bu bi hayri ebi minhum'den haldir. Veya car mecrur zarfı has <clears throat> mekfuletine taalluk ediyor. Yani onlar tarafından onlar en hayırlı baba olarak İslam'ı korumayı ne yaptılar? Tekeffül ettiler. Ve hayri ba'lin, en hayırlı koca olarak, yani hani bir kocasının himayesine muhtaç olan bir kadın veya babasının himayesine muhtaç olan bir çocuk nasıl önce şeyse ama babası onu iyi muhafaza edince, kocası iyi muhafaza edince izzet ve menaatine kavuşmuş oluyor. O da öyle. Felem teytem, o artık İslamiyet ne olmadı? Çünkü mekfuleten bi hayri ebin olunca yetim kalmadı. Velem teimi, ve kadın da dul kalmadı. Teimi dul kalmadı.
Eğimden. Humul cibalu. O sahabeler vardı ya, onlar dağ gibiydi. Dağdı. Burada teşbihül beligh var. Yani hum mislul cibali. Değil mi? Onlar dağ gibiydiler. Fesel anhum masadimehum. O sahabeleri sor. Onları kimden sor? Çarpıştıkları alanlardan sor. Yani muharebe meydanlarından sor. Bedir muharebe meydanı gibi, efendime söyleyeyim hatta Uhud gibi, Huneyn gibi, o Hayber gibi muharebe meydanından sor. Masadım, Maslam'ın ismi mekanıdır. Mâzâ ra'av minhumu fi kulli mustadami. Bu mustadam yine sadamenin iftial babındandır. Yine ismi mekandır. İstadama aslı istedeme, iftiale. Burada yine ismi mekandır ki hatırlarsanız şunu ısrarla söyledik. Sülasi mücerredin dışındaki tüm fiillerde sülasi mezid, rubai mücerred, rubai mezid. Bu her üç fiil kategorisinde de ismu zaman, ismu mekan, ismu mef'ul, mimi mastar aynı vezinde geliyor. Biz karine ile ve siyakla, bağlamla onları birbirinden ayırıyoruz. Tabi burada mustadam ismi mekandır. Yani her bir çarpışma yerinde o çarpışma alanlarının sahabenin yiğitliklerinden ne gördüklerini o yerlere sorun. Değil mi? Ve tabi bu açıyor. Bu humul cibalu fesel anhum masadimen bu geneldir. Orayı açıyor. Yani ondan dolayı fesel Huneynen fa olsaydı daha güzeldi Allahu alem. Fa-i tafsiliye olarak. Öyleyse sel. Nereden sor? Sel İs'el emrinden de olduğunu düşünebilirsiniz. Sale yesalu sel. Sale de se'ele anlamındadır. Aynı şey. Ondan emir. Sel ala vezni fel. Aynül fiili mahzuftur. Yani sor. Nereden sor? Huneyn'den sor. Bedir'den sor. Uhud'dan sor. Neyi sor? Fusule hatfin lehum edha minel vahemi. Fusul faslın çoğuludur. Fasıl mevsim demek burada.
Dönem, mevsim, sezon. Ki bu yerler sahabeler için helak mevsimleriydi. Ve edha, onlar daha korkunçtu. Neden? Minel vahami. Böyle hani insanları böyle ağırlığından dolayı helak eden ağırlıktan daha korkunç olan bu helak şeylerini, helak mevsimleri olan Huneyn, Bedir, Uhud. Bunlardan onu sor. Yani buralar, şunu demek istiyorum. Buralar adeta, buralarda ölüm kol geziyordu. Ama ölümün bu kadar kol gezdiği, ölüm mevsimi, ölüm sezonu olduğu buralardan o ölüm hiç onları korkutmadı. Onlar ne tür yiğitlikler gösterdiklerini sen git Huneyn, Bedir ve Uhud'dan sor. Tabi bununla, tabi fusula hatfin lehum etâ minel vehemi, bununla onların ne kadar cesur olduklarını demek istiyor. Yani oralar ölüm sezonları oldukları halde geri kalmadılar. Öyle cesaretle, şecaatle atıldılar. Ve gerçekten öyle. Yani düşünün. Yani Bedir Savaşı başlı başına bir mucize. 300 sahabeden sadece bir atları var arkadaşlar. Bir at. Deve de 70 tane. Günde bazen bir hurma yiyorlar. Bu kadar aç, be ilaç. Ve her yönüyle zayıf. Öbürleri, yani düşman ordusu günde 70 deve askere kesiyorlardı, yiyorlardı. Onlar öyle güçlü, bunlar öyle zayıf. Yani bu neye benziyor? Hasta bir adam düşünün. Hiç yani böyle fazla bir takım imkanları olmayan hasta bir adam gidip rahmetli Muhammed Ali Kılay'la güreşe tutuşacak. Ve o hasta adam Muhammed Ali Kılay'ı yenecek. Bu çok ilginç yani. Evet. El-musdiril bidi humran ba'dema varadet minel idâ kulle musveddin minel lememi. Ozan, sen buna mana verseydin sana bir kitap verecektim. Ama bakmadan ha.
Yani musteri bir şeyi çeviren mi? Yani
El musdırıl bidi, orada aslında bir ya eksiktir. O ya eksik yazılmış.
şimdi hocam burada mef'ul ismi faile izafe edilmiş değil mi?
Efendim?
Mef'ul ismi faile izafe edilmiş.
Mef'ul değil ya, ismi faildir.
Yok, müsteri ismi faildir. Beyt onun mef'ulüdür.
Mef'ulüdür. Tamam işte.
Yani beyazı kırmızıya dönüştüren dönüştürmekte.
Dönüştüren. Evet. Yani el musdiri aslı el musdirinedir.
Evet.
El musdirine, el bida da mahzuf bir mevsufun sıfatıdır.
Onun
Yani el musdirine suyufel bida. O beyaz kılıçları ne yapan? Çıkaran. Israr etmek, ısrar neye denir bugün? İhracata ısrar denir. Yani dolayısıyla yani o bembeyaz olan kılıçlarını çıkaran nereden? Nasıl? Humran, kıpkırmızı olarak çıkarıyorlardı. Yani getiriyorlardı. Ba'dema varadet, o beyaz kılıçlar varit olduktan sonra kulle müsveddin minel lememi minel ida. İda düşmanlar. Düşmanların her simsiyah olan şu lemem. Buraya bakın. Lemem limmetin çoğuludur. Şu kulak yumuşaklığından inen saça lemem denir. Yani bu tabi mecaz-i mursal. Bundan maksat boyun. Yani düşmanın boynuna beyaz olarak gittikten sonra kıpkırmızı dönen, o kıpkırmızı kılıçları getiren o sahabeler. Oldu mu şimdi? Humran bid için haldir. Ba'den mastarın zarfıdır. Mustarinin zarfıdır. Minel ida kulle müsveddinden haldir. Kulle müsveddin minel limeni, ki o kulle müsveddin de minel ida düşmandan olduğu halde. Yani düşmanın o siyah kulak yumuşaklığına inen siyah saçlarına, yani boyunlarına beyaz götürüp kırmızı getirdikleri adamlar. وَالْكَاتِب۪ينَ بِسُمْرِ الْخَطِّ مَا تَرَكَتْ أَقْلَامُهُمْ حَرْفَ جِسْمٍ غَيْرَ مُنْعَجِمِ.
hocam burada kulle musveddin nekre değil mi?
Efendim?
Kulle musveddin nekredir.
Doğrudur.
Evet.
Ama mukaddem olmuş hali.
Ha, ya
Mukaddem olunca hal nekire, zilhal nekire gelebiliyor.
sıfat diyemeyiz.
Yok, yok. Sıfat musuftan önce gelir mi? Ama sen anca etsin.
Belki şiir bir zaruret maruret.
Yok yok. Olmaz. Asla.
Evet. Bu külle de mustırının mef'ulüdür. Varadetin mef'ulüdür. Varadet. Varadet minel ida. Varadet kulle müsveddin minel lememi minel ida. Vel katibine ve onlar ki o sahabeler yani yazıyorlardı. Bisumril hattı, esmer hatla. Yani sümür esmerin çoğuludur. Bitta ebyadın çoğuluydu ya. Humur ahmer'in çoğulu ve hamra'nın artık. Sümrü de esmerin çoğulu. Yani o esmer, esmerül hat dediği şeydir. Mizrak. Heh. O mizraklarla yazıyorlardı. O mizrakla yazıyorlardı. Ma tereket aklamuhum. Onların kalemleri, yani kılıçları veya mizrakları bırakmadı. Harfe cismin gayre munacimin. Cismin hiçbir vücudun, yani düşmanın vücudunun hiçbir harfini noktasız bırakmadılar. Yani her tarafını darbe vurdular. O demektir. Tabi istiare kullanmış. Burada cismin organları, parçaları harfe benzetmiş. Dolayısıyla harfe istiare mekniyedir. İstiare musarrahadır. Tamam mı? Cisme idafesi karine, istiarenin karinesidir. Gayra munacimi terşihtir. Dolayısıyla istiare musarrahayı terşihiyedir. Ama tereket aklamuhum, o aklam ayrı bir istiaredir. Çünkü orada kılıçlar kalemlere benzetilmiş ve kalem ona istiare edilmiştir. O da ayrı bir istiare musarrahadır. Şâkis silahi lehum sîmâ tumeyyizuhum vel vardu yemtazu bis sîmâ minesselemi. Şâkis silahi. Onlar böyle biz hani Türkçe'de ne diyoruz? Silah sarılı. Yani tam teçhizatlı olana şak silah diyorlar. Mesela bugün askerler bir taraflarında mermiler, bir taraflarında kama, bir tarafında efendime söyleyeyim silah, bir tarafından bilmem başka. İşte bunlar şak silahtır. Yani silahı tam olanlardı onlar. Lehum, yani bak bu şak silahı mahzuf bir mübtedanın haberidir. Veya katibinenin sıfatıdır.
Veya el-mustiriye sıfattır. Oraya da bağlayabilirsiniz. Yani birkaç ihtimal, i'rab ihtimali mümkündür. Yani humşak silahı. Bu daha böyle iyi otur. Onlar tam silaha, tam teçhizatlıydı, silaha sarılıydılar. Cümle, ikinci cümleye geçiyoruz. Lehum sima. Onların bir simaları vardı. Sima, yüzü belirleyen hat ve çizgiler. Yani belirleyici çizgiler. Onlar kastediliyor. Onların bir simaları vardı ki tümeyyizuhum. O sima onları başkasından ayırt ediyordu. Burada neye işaret ediyor? Kur'an-ı Azimüşşan'da geçen Fetih Suresinin son ayetinde simahum fi vucuhihim. Ona işaret ediyor. Vel vardu, evet gül yemtazu bis sima mines selemi. Gül de haliyle simasıyla selem ağacından ayırt edilir. Yani selem düşüktür. Varda göre, güle göre gül kıymetlidir. Yani nasıl ki gül simasıyla selemden ayrılıyor, onlar da simalarıyla onların o mübarek yüzlerinde görülen iman, ibadet nuruyla onlar başkalarından ayrılıyorlar. Ve hakikaten arkadaşlar o salih insanları biraz az da olsa ben gördüm. O salih insanların öyle simaları var. Böyle baktığınız zaman hiçbir şey aramaya gerek yoktu. Hani Cenab-ı Peygamber'in bir hadisi var ya, Khiyaru ibadillahi men izâ ru'u zükirallah. Allah'ın en iyi kulları görülünce size Allah'ı hatırlatanlar. Yani o salihler bu ümmetin içerisinde çok fazlaydı. Ama ne yazık ki modern kültür onları neredeyse yok etti. Yok yani şimdi. Evet. Tuhdi ileyke riyahun tuhdi ileyke riyahan nasri neşruhumu ve tersi. Tuhdi ileyke riyahun nasri neşruhumu fetahsibu zehra fil ekmami kulle kemi. Tuhdi diyor sana hediye eder. Ne hediye eder? Riyahun nasri. Yardımın üstün gelmenin rüzgarları onların kokusunu sana hediye eder.
Veya neşr koku burada. Veya doğrusu bana tabi riyah olunca tühdi yapmamız lazımdır. Aslında bana şöyle mana şöyle daha güzel geliyordu. Yani onların kokusu sana yardımın üstün gelmenin rüzgarlarını hediye ediyordu. Ama o diğer manayı kastetmiş. فَتَحْسِبُ الزَّهْرَ فِي الْاَكْمَامِ كُلَّ كَمِي. Yani tahsibu kulle kemiyyin ez-zehre fil ekmami. Sen her o kemi tam silaha şey yapan, örtünen, şak silah gibi. Yani o her silah tam teçhizatlı yiğiti sen tomurcuğundaki çiçek zannedersin. Yani onlar o teçhizatlarıyla bile, o silahlı donanımlarıyla bile çiçek gibi güzel insanlardı, hoş insanlardı. Yani dolayısıyla ben buradan şunu anlıyorum. Şair Şeyh BÛSÎRÎ Rahimahullah şuna işaret ediyor. Sahabe efendilerimizin o savaşçılıkları onların güzelliklerine engel olmuyordu. O savaşçı halleriyle yine güzeldiler. Yine çiçek gibiydiler, yine gül gibiydiler. Çünkü o güzel ahlaklarından, insaniyetlerinden hiçbir şey kaybetmiyorlardı. Böyle hani öbür düşmanların yaptığı gibi böyle acımasız, merhametsiz asla davranmıyorlardı. Çok önemli. Ve tarih boyunca Müslümanlarla başkasını birbirinden ayıran özellik budur. Mesela hani cahil bazı askerler, bir şey demiyorum. Normalde İslam'ın belirleyici olduğu, bilinçli olan İslam mücahitleri fethettikleri yerlerde hiçbir zaman katliamlar uygulamamışlar. Önlerine gelen kız, kadın, erkek, yaşlı yapmamışlar. Hiçbir yerde. Bakınız bu yok. Bu çok önemlidir. Mesela Aka, yani bu sadece bir örnek. Aka Kalesi Ürdün'de, yani Filistin, o zaman o bölgeye Filistin deniliyordu. 4,5 sene Hristiyanların muhasarası altında kaldı. Tabi Salahaddin Eyyubi Kudüs'ün fethi için meşgul olduğu için onların yardımına gidemiyordu. Tabi 4,5 sene muhasara altında kalınca Müslümanların erzakı vesaire kalmadı. Ve Müslümanlar dediler, şartlar yapalım, yazalım. Bazı şartlarla biz size kaleyi teslim edeceğiz. O şartların başında kimseye dokunmayacaksınız. Kimse öldürülmeyecek.
Ama o caniler, o yamyam Hristiyanlar kaleye girince 4500 insanı öldürdüler. Ve rivayet diyor ki Salahaddin Eyyubi bunu duyunca öfkesinden bütün sakalını yoldu. Gidemiyor da ve böyle yapınca çok üzülüyor. Sakalını yoluyor öfkesinden dolayı. Ve aynı Salahaddin bakınız ve aynı dönemde Kudüs'ü fethedince umumi af ilan ediyor. Hatta gelip Salahaddin'e diyorlar ki falanca papaz Müslümanlara çok zarar verdi. İsterseniz o af kapsamının dışında olsun. Salahaddin hayır diyor. Biz umumi af ilan ettik. Yani İslam'la başkası arasındaki fark bu kadar yani. Ve ne yazık ki modern dönemin Batı meftunu olan, Batı hayranı olan bazı Müslümanlar bunu hiç anlayamıyorlar. Yani bu farkı hiç kavrayamıyorlar. Evet.
Bunun için İslam'ınki fetih, diğerlerininki işgal oluyor.
Efendim?
Bunun için İslam'ınki fetih, diğerlerininki işgal oluyor.
Evet, aynen öyle. İslam'ınki hamdolsun fetih oluyor, öbürlerinin işgal oluyor. Çok doğru. Yani Müslümanlar girince bir yere, çok affedersiniz, kadınlara, kızlara tecavüz etmek, insanları öldürmek, katliamlar yapmak asla olmamıştır. Ha, ganimetler usulüne göre, o da yine bunların yaptığı gibi yağmalama gibi, talan gibi değil, o da usulüne uygun bir şekilde. Eğer bizim fethettiğimiz yer onlarla anlaşarak girmişsek, onların bir kalemine bile dokunamayız. Her şey onlarındır. Ama yok, biz savaşarak elde etmişsek, fethetmişsek, o zaman onlar, o mallar ganimet olarak bizimdir. Doğru mu? Peki. Yetiyor değil mi? Bitti mi?